Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde bin altı yüz yirmi dokuz sözleşmeli personel ataması hakkında konuşmuş olacağız. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Başvuru tarihleri yirmi beş Ocak'ta başlayıp sekiz Şubat'ta sona ermiş olacaktır. Başvuru başladığı takdirde başvuru nasıl ve nereden yapılırla ilgili kısımları da adım adım anlatmış olacağım. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, bu bin altı yüz yirmi dokuz atama hem sözlü mülakatlı bir atama, bir kısmı sözlü mülakatsız doğrudan puanla atama, bir kısmı da mesleki bilgi üzerinden yapılacak sınavla beraber atanmış olacaktır. Şimdi öncelikle hepsinde ge-, geçerli olan bir genel şart nedir? Onun bilgisini vereyim. Akabinde sözlü mülakatlı olanlar hangisi, sözlü mülakatsız olanlar hangisi ile ilgili kısımları da ayırt etmiş olacağız arkadaşlar. Genel şartlarında bu hepsi için geçerlidir. Türk vatandaşı olacaksın. Son başvuru tarihi itibariyle on sekiz yaşını tamamlamış ve otuz beş yaşını doldurmamış olma şartı mevcuttur. Kamu haklarından mahrum bulunmayacaksın. Türk Ceza Kanunu'na uygun nitelikli olmuş olacaksın ve erkek adaylar için de askeri ilişiğinin bulunmamış olması gerektiğini yazmış durumda. Ertelemiş olabilirsiniz, askerinizi yapmış olabilirsiniz veyahut da tecilli ile ilgili kısımları tamamlamış olabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Sadece yoklama kaçağı olmayınız yeterli olacaktır. Pekala. K P S S puan sıralamasıyla yani mülakatsız atama hangisi? Onların kadrosu hakkında bilgi vereyim. Çocuk gelişimci ataması olacaktır. on altı kişilik kadro buraya ayrılmış durumda. İller de burada. Zaten ben bu linki yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan rahatlıkla bu sayfaya erişim sağlayacaksınız. Ve en aşağıda bulunan link üzerinden de tüm detay ve P D F'lere basarak da oradan rahatlıkla hepsini resmi yazı üzerinden de kontrol etmiş olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Evet, diğer bir kadro ise büro personelinin birinci atamasında iki yüz otuz kadro ayrılmış durumda. Buraya İ İ B F mezunları, yani İktisadi ve İdari Bilimler, Siyasal Bilgiler İktisat, İşletme fakültelerinden mezunsanız buraya başvurunuzu yapabilirsiniz. Hangi illere atama olacaktır? Ankara otuz beş en fazla olmak üzere Adıyaman, Adana, Afyon, Ağrı, Aksaray gibi birçok ilde alımlar açılmış durumda arkadaşlar. Diğer büro personelinde ise on iki kişilik Türk Dili ve Edebiyatı bölümü mezunları. Yine iller açılmış durumda. Diğer büro personelinde ise İngilizce mütercim tercümanlık ataması veya istatistik bölümü mezunları, turizm işletmeciliği bölümü mezunları, insan kaynakları yönetimi mezunları, grafik tasarımı, görsel iletişim tasarımı, halk bilimi ve Türk Halk Bilimi bölümü mezunu. Bunun haricinde turizm, otel işletmeciliği ön lisans mezunları, İş sağlığı ve güvenliği ön lisans mezunları, adalet ön lisans mezunları, büro yönetimi yönetici asistanlığı ön lisans mezunları, koruma ve güvenlik görevlisi ataması olacaktır büro personelleri dışında. Bunlar da sözlü mülakatsız. elli altı kişilik kadroya ön lisans mezunları başvurabilecektir arkadaşlar. Diğer koruma ve güvenlik görevlisinde yine iki yüz kırk üç kişilik kadro açılmış. Lise mezunları buraya başvurusunu yapabilecektir arkadaşlar. Diğer koruma ve güvenlik görevlisine kadın adaylardan ön lisans mezunları, diğerine ise yine kadın adaylardan lise mezunları başvurusunu yapabileceğini belirtmek istiyorum sevgili dostlarım. Aşçı alımları olacaktır. Yine sizlerin aşçılık ön lisans mezunu olmanız gerektiğini yazmış durumda. Temizlik personel ataması olacaktır lise mezunları içerisinde. Veya bunların dışında yine yüz seksen dört kişilik alıma en az altmış puanla birçok şehirde alımların açıldığını görmüş durumdayız. Diğer temizlik personel atamasında yine kadın alımlarından kırk sekiz kişilik kadro açılmış. Lise mezunları başvurusunu yapabilecektir. Bunun içinde en az fiilen doksan gün temizlik şartının var olduğunu unutmayınız. İkinci kategoride bu mevcuttur. İlk kategoride de bu mevcuttur. Arkadaşlar temizlik görevlisi için doksan günlük tecrübe istiyor. Şoför atamasında lise mezunları başvurusunu yapabilecektir arkadaşlar. D E sınıfı sürücü belgesine sahip olması lazım. Diğer şoför atamasında B sınıfı sürücü belgesi lise mezunları başvurusunu yapabilecektir. Bahçıvan atamasında yine erkek olmak şartıyla beraber lise mezunları altmış puanla başvurusunu yapabilecektir. Başvurular dediğimiz gibi puan üstünlüğüne göre mülakat olmadan yapılacak bir atamadır. Şimdi sözlü mülakatlı ve mesleki uygulamalı olanlardan bahsedeceğim. Mesleki uygulamalı zaten restoratör ataması mevcuttur. Bunun haricinde başka bir atama yoktur. Sözlü mülakatla beraber atanılacak olan kadrolar hangisi? Onların bilgisini şöyle resmi yazı üzerinden göstermiş olayım arkadaşlar. Öncelikle mimar kadrosu açılmış yetmiş üç kişilik. Bunun haricinde mühendis kadrolarından lisans düzeyinde elektrik elektronik mühendisliği veya bunların haricinde yine inşaat mühendisliği bölümü mezunları veya bunların dışında jeodezi, fotogrametri mezunları. E, mühendis alımlarında yine sizler makine mühendisliği bölümünden mezunsanız veya bunların dışında yine bilgisayar mühendisliği bölümünden mezunsanız, şehir plancısı düzeyinde yine alımlar yapılmış olacaktır. on dokuz kişilik bir kadro var. Şehir ve bölge planlama düzeyinde mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Arkeolog atamasında arkeoloji, sanat tarihi gibi bölüm mezunuysanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Bunların dışında müze araştırmacısına tarih, sanat tarihi, hititoloji mezunları başvurusunu yapabilecektir. Kütüphaneci iki yüz elli kadro açılmış. Bilgi, belge yönetimi, kütüphanecilik, arşivcilik, dokümantasyon, enformasyon bölümlerinden mezunsanız başvurunuzu yapabileceğinizi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bunların haricinde teknik ataması elektrik elektronik düzeyinde veya bunların dışında harita kadastro düzeyinde, bilgisayar teknolojisi düzeyinde veya tekniker alımları düzeyinde, tekniker düzeyinde yine inşaat teknolojisi düzeyinde alımların var olduğunu görmekteyiz.
Veya bunların haricinde yine elektrik elektronik teknolojisi düzeyinde mezunsanız başvurunuzu yapabileceğinizi belirtmek istiyorum. Teknisyenlerde ise sizlerin mesleki teknik eğitim liselerinden makine teknolojisi mezunuysanız veya e, tesisat teknolojisi mezunuysanız veya bunların dışında bilgisayar teknolojisi mezunuysanız gibi bu alımlarda sözlü mülakatla bir atama olacağını unutmayınız sevgili dostlarım. Bunun haricinde diğer bir önemli kısımda başvurular nereden yapılacaktır? Başvurular yirmi beş Ocak tarihinde kariyer kapısı üzerinden yapılacağını belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ve en önemli kısımda adaylar sadece bir ile bir pozisyona başvurabilecektir. Birden fazla yere maalesef başvurunuzu yapamıyorsunuz. O yüzden düşük puanlı olsanız bile muhakkak şansınızı değerlendirin. Burada oldukça düşük puanların işine yarayan bir atama olduğunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi K P S S puan sıralamasında esas alınacak şartlara baktığımız takdirde çocuk gelişimci veya büro personeli atamalarında altmış beş puan şartı var arkadaşlar. Bunun haricinde destek personeli veya koruma ve güvenlik görevlisi atamalarında ise aşçı alımları gibi bu alımlarda ise altmış puan şartının var olduğunu görmekteyiz. Bunun haricinde sözlü mülakatla beraber atanılacak olan bütün kadrolarda yetmiş şartının var olduğunu görüntülemiş durumdayız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Teknisyen, teknikerler dahi yetmiş puan şartının var olduğunu unutmayınız sevgili dostlarım. Muhakkak değerlendirin şansınızı. Dediğim gibi puanım düşüktür, bana gelmez düşüncesinde olmayın. Düşük puanlıysanız muhakkak şansınızı değerlendirmiş olun. Hele ki yüksek puanlıysanız bu alımı asla kaçırmayın. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bütün alımlarında, bütün kadrolarında memur statüsünde bir alımdır. En düşük memur maaşı olan otuz iki bin lira üzerinden maaşınızı almış olacağınızı belirtmek istiyorum. Asgari düzeyde değildir. Sizler memur statüsünde, her biri için memur statüsünde maaşınızı almış olacağınızı belirtmek istiyorum. Tabii ünvanları farklı olanlar farklı maaş türü alacaktır. Örnek verim, mühendisler kırk dokuz bin lira üzerinden veya daha fazla veya daha az, hani memur maaşlarının üzerinde bir maaşa da sahip olduğunu da belirtmek istiyorum. Bu ünvandan ünvana değişiklik gösteriyor. Büro personellerinde ise en düşük memur maaşları karşımıza çıkmış olacaktır. otuz iki bin lira, otuz dört bin lira arasında bir maaşınızın olacağını belirtmek istiyorum. Bunları ilerleyen videolarda tekrar değinmiş olacağız arkadaşlar. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmalara haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.